Niyet hayır ise akıbet hayır olur. Niyet hayır, akıbet hayır. Ne yapıyorsun BİŞR?
Demir dövüyorum.
Ah, soğuk demir dövülür mü BİŞR? Demirin tavı, ocağın harını gözetmeden olmaz bu iş. Hadi bakalım, sıva kollarını da önce şu ateş harlansın bir kere. Al körüğü de başla bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ateş çok sıcak Cafer amca. Fena yakıyor. Haşlanıyorum.
Bu ateş mi ki?
Yani?
Bu ateş değil. Şimdi şu ak kızıl demiri örse alalım. Ha, şöyle maşayı sıkı tut. Ve vurmaya başla bakalım. Yaşa, çabuk kavruyorsun. Çekici ne bir fazla ne bir eksik. Tam vaktinde indireceksin. Muntazam ve dikkatli. Bak BİŞR, görüyor musun? Şu sert, şu kaba demir nasıl inceldi. Kavlarından ağır ağır soyunup arkada kızıl ibrişimler bırakarak nasıl yeni bir şekle girdi.
Evet usta. Değişti. Çok güzel oldu. Ah, bir de ben değişebilsem.
Yanan değişir.
Yanmak.
Yanmak lazım.
Yanmak istiyorum usta. Yanmak istiyorum, yanmak. Bana yanmayı öğret usta.
Çetin işe talipsin.
Çetin işe talibim.
Tövbe, her an tövbe.
Tövbe ettim.
Haram lokma yeme.
Yemem başka?
Harama bakma.
Başka.
Zina etme.
Başka.
Kibirli olma.
Başka.
Haklı bile olsan münakaşa etme.
Başka.
Emanete hıyanet etme.
Başka.
Kalp kırma.
Başka.
Kimsenin hakkını yeme.
Tövbe ettim. Haram yemeyeceğim. Yalan söylemeyeceğim. Kalp kırmayacağım. Kimseyle münakaşa etmeyeceğim. Hain olmayacağım. Kibirli olmayacağım.
Ateşin demiri yaktığı gibi Mevlam da senin günahlarını yaksın evladım.
Bugün ne yapayım usta?
Demire şekil vermeyi öğrendin mi BİŞR?
İnşallah.
Öyleyse bir çift demir çarık yap bakalım.
Demir çarık mı?
Demir çarık.
Demir çarık.
BİŞR evladım, bugüne kadar Allahü Teala'nın inayetiyle bendeki bütün bilgileri sana aktardım. Hamdolsun. Pek çok ilahi tecelliye mazhar oldun. Ancak işin sonuna gelmiş değilsin. BİŞR evladım, Abdullah bin Mübarek Hazretleri seni bekler. Biz vekiliz, biz işaretiz. Mana o, rehber o. Yolun açık olsun. Hakkını helal et. O mübarek zatı bul, ona mürid ol. Bundan sonraki mürşidin, rehberin odur.
Efendim, gönül gözüm sizin himmetinizle açıldı. Sizden başka mürşit, insanı kamil tanımadım. Efendim, benden himmetinizi ve duanızı eksik etmeyiniz. Gönülden çıkarmayınız.
Benim vazifem zaten seni bu mertebeye getirmekti. Seni gönlümden çıkarmam mümkün değil evladım.
Hakkını helal et anacığım.
Helal olsun yavrum. Sağlıcakla git.
BİŞR olmadan şarabın tadı yok. Sarhoşum ama keyifsiz.
Ben de. Ne iş be? Bişr'in kafasına kim bilir kim girdi de bıraktı içkiyi.
Esti işte. Kendi meyhaneye gelmiyor ama bizim içki paralarını veriyor.
İyi adam laf üstüne gelirmiş. Bakın.
Oo.
BİŞR Hazretleri teşrif ettiler.
Ay, seni konuşuyorduk. Şükür ki seni burada görebildik.
Yanlış hesap Bağdat'tan dönermiş. Efendim BİŞR de hatasını anlayıp yuvaya döndü. Buyur, buyur, buyur.
Hoş geldin, hoş geldin.
Salak salak bakacağına şarabını versene beyimizin. Buyur.
Zahmet etmeyin. İçmeye değil, İbrahim'i almaya geldim.
Onu da mı alacaksın? 40 yılın dostu birden düşmanımız oldu. Asaletine yakışmıyor. Nedir bu kin?
Hadi. Benim hiç kimseye ne kinim var ne düşmanlığım. Günahlarımın farkına vardım, hepsi bu. Hakkınızı helal edin.
Usta ne oldu?
Hadi be salak.
Benim acele gitmem icap etti. Yaptığım demir çarıklar yarım kaldı. Bunları senin bitirmeni istiyorum.
Nasıl bitiririm ki BİŞR? Demircilikten ne anlarım ben?
Anlamanı isterlerse anlarsın. Demirci Cafer Usta'yı bul.
İyi ama ben sensiz ne yapacağım?
Hadi, çarıkları tamamlayınca beni bul.